Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Savunma Bakanı Sergey Şoygu, iki Rus askeri birliği ile üç hava indirme birliğinin Rusya'nın batıdaki sınırlarına konuşlandırıldığını açıkladı. Şoygu, Rusya'nın Severomorsk kentinde yetkililerle yaptığı toplantıda, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun askeri eylemleri ile ilgili açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun Rusya'ya karşı tehdit içeren askeri eylemlerde bulunduğunu belirten Şoygu, Amerikan askeri birlikleri, Kuzey Amerika'daki bölgelerden Atlantik üzerinden Avrupa'ya sevk ediliyor. Askeri birliklerin Avrupa'da Rusya sınırlarına doğru hareketliliği devam ediyor. Birliklerin büyük kısmı Karadeniz ve Baltık bölgesinde bulunuyor dedi. Şoygu, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya ait kırk bin asker ve on beş bin askeri teçhizatın Rusya sınırlarına yakın bölgelerde konuşlandırılmasının beklendiğini kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya sınırlarında keşif çalışmalarını ve Arktika'da askeri kapasitesini artırdığına da dikkati çeken Şoygu, Rusya'nın buna karşı gerekli önlemler aldığını belirtti. Şoygu, kış dönemindeki eğitim ve denetim organizasyonları çerçevesinde Batı ve Güney askeri bölgelerindeki birliklerin savaşa hazırlık durumuna ilişkin ani denetimler yapıldı. üç hafta içinde iki askeri birlik ve üç hava indirme birliği, askeri eğitimlerin yapıldığı Rusya'nın batı sınırlarına başarıyla konuşlandırıldı, ifadesini kullandı. Söz konusu birliklerin tatbikatlarda yer aldığı ve savaşa hazır olduğunu vurgulayan Şoygu, Rus Kuzey Filosu'nun Arktika'daki tehditlere karşı koyma kapasitesinin artırılması yönünde çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti. Şoygu, Rus ordusundaki tüm denetim organizasyonlarını iki hafta içinde sonlandırmayı planladıklarını ifade etti. Rusya Savunma Bakanı Şoygu, altı Nisan'da Rus askeri güçlerinin savaşa hazırlık durumuna ilişkin denetimlere başladıklarını ve ülkenin çeşitli bölgelerinde poligonlarda taktik tatbikatların yapılacağını duyurmuştu. Söz konusu eğitim planı kapsamında, Nisan'da dört bin kırk sekiz askeri tatbikatın yapılacağı belirtilmişti. Rusya'nın Hazar Denizi'ndeki filoya ait on beş savaş gemisini Rus askeri güçlerinin denetimleri çerçevesinde Karadeniz'e gönderdiği bildirilmişti. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak, otuz Mart'ta mecliste yaptığı konuşmada, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin askeri tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırları yakınlarına birlik sevkiyatı yaptığını açıklamıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.